Hazırsan başlıyorum. Öncelikle Akıllı Yatırımcı bir yatırım klasiği, neredeyse bir kutsal kitap gibi görülüyor finans dünyasında. Benjamin Graham, modern yatırımın babası sayılır ve bu kitapta değer yatırımının temel prensiplerini ortaya koyuyor. Nedir bu değer yatırımı? Şöyle düşün, bir mağazaya gittin, güzel bir ceket gördün ama fiyatı biraz yüksek. Sonra indirime giriyor, neredeyse yarı fiyatına düşüyor. İşte o ceketi o an almak, değer yatırımının özü. Graham, hisse senetlerini de böyle görüyor. Piyasa değeri, şirketin gerçek, yani içsel değerinden düşükse, o hisse bir fırsat. Graham'ın en büyük öğretisi, güvenlik marjı diye bir kavram. Bu çok önemli. Şirketin gerçek değerini hesaplıyorsun, mesela bu değer yüz lira diyelim. Ama hisse piyasada yetmiş liraya satılıyor. İşte bu otuz liralık fark, senin güvenlik marjın. Niye lazım bu? Çünkü piyasalar tahmin edilemez, dalgalanır, bazen çıldırır. Güvenlik marjı, hata payın olsun diye var. Şirket beklediğin gibi performans göstermese bile, zarar etme ihtimalin azalıyor. Peki bu içsel değeri nasıl buluyoruz? Graham, burada temel analize odaklanıyor. Şirketin bilançosuna, gelir tablosuna, karına, borcuna, yani tüm finansal verilerine bakıyorsun. Öyle hisse popüler mi, herkes alıyor mu, bunlarla ilgilenmiyor. Mesela bir şirketin kârı istikrarlı mı, borçları düşük mü, geçmişte nasıl performans göstermiş? Bunlar önemli. Graham, hisseyi almadan önce şirketi adeta bir dedektif gibi incele diyor. Öyle sosyal medyada biri, bu hisse uçacak, dedi diye atlamıyorsun. Bir de Graham, spekülasyon ve yatırım arasındaki farkı net çiziyor. Spekülatör, kısa vadeli fiyat hareketlerinden para kazanmaya çalışır. Ama yatırımcı? O, şirketin uzun vadeli değerine oynar. Piyasa düşse de, yükselse de panik yapmaz. Graham'ın ünlü bir sözü var: kısa vadede piyasa bir oylama makinesi, uzun vadede ise bir tartı makinesi. Yani, kısa vadede hisseler popülerlik yarışına girer ama uzun vadede gerçek değer kazanır. Kitapta başka neler var? Mesela Graham iki tür yatırımcı profili tanımlıyor: savunmacı yatırımcı ve atak yatırımcı. Savunmacı olan, risksiz, stabil bir portföy ister. Mesela devlet tahvilleri, sağlam şirket hisseleri falan. Atak yatırımcı ise daha fazla risk alır ama bu risk aptalca değil, hesaplanmış risk. İkisi için de disiplin şart. Graham, duygularına kapılıp karar alma diyor. Piyasa çöktüğünde herkes satarken sen alabilmelisin ama bu cesaret bilgisizce değil, analizle destekli olmalı.
Bir de Bay Piyasa diye bir metaforu var, çok eğlenceli. Bay Piyasa, her gün kapına gelip hisseleri için farklı bir fiyat teklif eden tuhaf bir adam. Bazen çok mutlu, hisseleri pahalıya satıyor, bazen depresif, aynı hisseleri sudan ucuza veriyor. Graham diyor ki, bu adamın ruh haline göre hareket etme. Sen kendi analizine güven, Bay Piyasa'nın o günkü moduna kapılma. Kitap, hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için inanılmaz pratik. Mesela, portföy yönetiminde çeşitlendirme öneriyor. Tüm paranı tek bir hisseye yatırma, riski dağıt. Ama abartıp yüzden fazla hissede alma, çünkü o zaman takip edemezsin. Graham'ın önerdiği on ila otuz hisse arası, sağlam şirketlerden oluşan bir portföy. Bir de enflasyon, vergiler, yönetim giderleri gibi gerçek dünyadaki faktörleri hesaba katmayı öğretiyor. Mesela bir hisse ucuz görünüyor ama yönetim kötü mü, yoksa sektörde sıkıntılar mı var? Bunları atlama. Graham, mantıklı ve sabırlı olmanın altını çiziyor. Sabır, bugünün dünyasında zor, değil mi? Herkes anında zengin olmak istiyor ama Graham, yavaş ve emin adımlarla yürü, diyor. Son olarak, kitabın güzelliği sadece teknik bilgi vermemesi. Graham, yatırım felsefesini de öğretiyor. Kendine güven ama kibirli olma. Piyasayı yenmeye çalışma, sadece hatalardan kaçın. Warren Buffett, Graham'ın öğrencisi ve onun bu ilkeleriyle milyarlar kazandığını hepimiz biliyoruz. Yani bu kitap bir nevi zenginlik rehberi ama kısa yoldan değil, akıl ve disiplinle.